Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kurtlar Vadisi Kaos ne zaman başlıyor? Kurtlar Vadisi dizisi sevenlerin en çok merak ettiği konular arasında yer alan Kurtlar Vadisi'nin başlama tarihi merak edilenler arasında arkadaşlar. Kurtlar Vadisi dizisine ait yeni detaylar var. Bunları sizlerle açıklayacağım arkadaşlar. Kurtlar Vadisi neden bir türlü başlamıyor? Biliyorsunuz efsane dizinin arasında yer alan Arka Sokaklar 18. sezon ile başlıyor artık. Arka Sokaklar'ın başlamasının en büyük nedenlerinde izleyici her seferinde ne zaman başlıyor soruları yer aldı. Herkesin istemesi sonucu dizi yeniden çekilmeye karar verildi arkadaşlar. Yoksa Arka Sokaklar dizisi bitirilecekti. Şimdilerde ise Kurtlar Vadisi dizisi için bu geçerli arkadaşlar. Herkes bir an önce başlasın istiyor. Necati Şaşmaz'dan da bunun için uğraştığı biliniyor. Arkadaşlar katıldığı televizyon programında dizinin başlayacağı sinyalini vermişti ama ardından uzun bir süre geçti ama Kurtlar Vadisi ile ilgili herhangi bir senaryo dahi çekilmedi. Arkadaşlar peki Kurtlar Vadisi neden başlamıyor? Dizinin konusu gereği hiçbir kanal istemiyor. Açıkça çünkü RTÜK eskisi kadar her şeye izin vermiyor. Bu yüzden dizi istenilen tadı vermeyeceği düşünülüyor arkadaşlar. Bu yüzden Necati Şaşmaz dizinin senaryosu her şeyi hazır olmasına rağmen yayınlanacak bir kanal bulamıyor. Bu sürede daha bir şekilde görüşmeler devam edecek. Kanallarla ilgili görüşeceği düşünülüyor arkadaşlar. Necati Şaşmaz hiçbir kanalla anlaşamazsa dijitale yayınlamak için harekete geçecektir. Herkes izlesin diye arkadaşlar TV ekranlarında olmasını istiyordu. Ama bunu başaramazsa dijitale yöneleceğini düşünüyorum. Peki kimler Kurtlar Vadisi bir an önce başlasın merakla bekliyor. Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Kurtlar Vadisi'ne ait yeni detaylar geldikçe sizlerle paylaşmaya devam ediyorum biliyorsunuz. Sizler de kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.